Peki harcama kalemlerine baktığımızda en yüksek harcama kaleminin ne olduğunu görüyoruz? Tabii ki borç faizi. 1.3 trilyon lira borç faizi ödenecek 2024 yılında. Yani aldığımız 2.65 trilyon lira borcun yarısını borç faizine vereceğiz. Borcu borçla kapatmaya devam, hatta borç faizini dahi borçla kapatmaya devam ekonomisi. Üzülerek ifade ediyorum. Ülkemiz için üzülüyorum, milletimiz için üzülüyorum. Biraz önce söylediğimiz sözün ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlatıyorum. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ülke ülke, körfez ülkelerini gezmenize, swap anlaşması peşinde koşmanıza gerek yok. Yapılacak şey 54. hükümette Erbakan hocamızın yaptığı ekonomi politikalarını örnek almak ve uygulamaktır.